Havalar çok uzun zamandır çok iyi gidiyor ama bu şehirlerde yaşayan ve derdi yağmur, çamur ve depresif havalar olanlar için bir iyilik. Akarsularla, göllerle ya da tarımla işi olanlar için aslında çok kötü bir yıl. Kuraklık sözünün artık rahatlıkla kullanıldığı bir mevsim geçiriyoruz. Tema Ekolojik Okuryazarlık Programı Koordinatörü Hülya Çeşmeci stüdyo konuğum bize bu kuraklığın sebebini anlatacak ve belki de pek çok kişi için yabancı olan ve çok uzaklarda olan bir kaynaktan, bir sebepten söz edecek. Hoş geldiniz Hülya Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle şu kuraklık tanımından bir başlayalım isterseniz. Bu yıl için kurak bir yıl denebiliyor mu ve bunun denmesi için bir takım kriterler var ve o kriterler karşılanmış durumda mı?
Mutlaka çeşitli kriterler var ve bununla ilgili bir tanım var. Beklenenden ortalamanın altında yağış olduğu durumlarda hem arazinin hem de yüzey suyunun az olduğu durumlarda, yağışın beklenenden altında olduğu durumlarda kuraklıktan söz edilebilir.
Hı hı.
Türkiye'de Aralık ayı değerleriyle ya da uzun yıllık ortalama değerlerinde bu ortalamalardan çok daha az yağışlı olan bir süreçten geçiyor.
Şimdi resmi makamlar ve kişiler durumu çok da ciddi göstermemeye ya da en azından paniğe yol açacak ifadeler kullanmamaya gayret ediyorlar ama biraz endişe etmenin zamanı geldi mi? Yani yağışlar ve elimizde olan su miktarına bakıldığı zaman nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız?
Şunu söylemek lazım aslında. Türkiye zaten çok uzun zamandır aslında 1900'lü yılların başından beri iklim değişikliğinin etkisi altında, bir kuraklığın, küresel ısınmanın önemli etki alanlarından bir tanesinin altında. Dolayısıyla çok kurak dönemler kendilerini çok sık göstermeye başladılar. Geldikleri zaman zaman aralığı çok uzamaya başladı. Dolayısıyla aslında bizim için hep bir alarm var. Türkiye buna hep hazır olmalı. Bunun şiddetine bir defa hazır olmalı. Evet, bir kuraklık var. Bu konuda çok da spekülasyonların neden de olmamak lazım. Çünkü tarım piyasaları vesaireler bunlardan çok çok etkileniyor. Ama evet, alarmda da olmak lazım her zaman.
Şimdi sizin yazdığınız bir yazıda 1950-51, 73-74, 88-89, 94-96, 2000-2001, 2006-2008 yıllarının da kurak geçtiği bilgisi var.
Evet, uzun yıllık istatistiksellerde gördüğümüz şey değerler ortalamanın altında, üstünde, çok üstünde.
Evet. Peki gelelim bunun sebeplerine. Atlantik ile ilgili bir açıklamanız var sizin. Bir coğrafi açıklama bu. Sizin eğitiminize ve background'unuza uygun bir şey.
Coğrafi açıklama, atmosfer deseni.
Bunu anlatır mısınız? Niye kuraklık yaşıyoruz?
Tabii ki. Bir defa Türkiye bir orta enlem ülkesi. Yani ekvatorla kutuplar arasında olan bir ülke ve farklı basınç sistemlerinin etkisi altına giriyor dönem dönem. Kuraklıkla ilgili birçok basınç deseninden söz edebiliriz ama Atlantik üzerine yaklaşan iki sistem Türkiye'deki kuraklığı en çok etkileyen sistemlerden bir tanesi.
Atlantik üzerinde yaklaşan.
Atlantik üzerinde var olan iki tane sistem.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi hemen kutupların üzerinde, kutupların altında olan İzlanda alçak basıncı ve hemen ekvatorun biraz altında olan Azor yüksek basıncı.
Şu an haritada galiba görebiliyoruz bunu.
Çok genel aslında kafamızda bir şey şekillensin diye şöyle anlatabiliriz.
Hı hı.
Ortaokul bilgilerimizi hatırlarız. Ekvatora her zaman güneş ışınları dik gelir, kutuplara ise daha dik, eğik açılarla gelir.
Hı hı.
Bu ekvator ve çevresinin daha sıcak ve olmasına neden olurken kutuplarda da hava daha soğuktur. Soğuk hava büzüşür ve olduğu alana basınç yapar. Bu daimi yüksek basınç alanlarının oluşmasına neden olur. Ekvator ve çevresinde de ısınan hava yükselir. Bu da daimi bir alçak basınç alanının olmasına neden olur. Hemen bu iki basınç sisteminin altında İzlanda ve çevresinde, ekvatorun hemen altında İzlanda alçak basıncı görülürken Azor ve çevresinde ise, yani ekvatorun biraz altında ise Azor yüksek basıncı gözüküyor. Bu iki basınç sistemi daimi, yarı daimi basınç sistemleri olarak adlandırılıyor ve hareket ediyorlar. Dönem dönem güçleniyorlar, dönem dönem zayıflıyorlar. Bunların nedenleri üzerine birçok çalışma var ama kesin evet şudur denilen bir şey yok maalesef. Güçlendikleri dönemler, yani Azor kendi değerlerinin ortalama değerlerinden daha alçak seviyelere ulaştıysa, İzlanda ve çevresinde daha yüksek seviyelere ulaştıysa, İzlanda ve çevresi daha alçak seviyelere ulaştıysa, buna Kuzey Atlantik sağınımın pozitif etkisi adını veriyoruz ve Türkiye'ye yağış getiren sistemler bu durumda kuzeye doğru kayıyor. Biraz önceki haritayı tekrar gösterebilirsiniz. Çok daha net göreceğiz orada.
Hı hı.
Bu sistemler çok daha kuzeye geliyor. Türkiye şöyle düşünün. Kutuplardan ve ekvatordan gelen iki farklı hava kütlesinin karşılaşma noktasında.
Hı hı.
Kutuplardan gelen hava güneye gitmek istiyor. Güneyden gelen havada, sıcak havada kuzeye doğru gitmek istiyor ve burada bir kavga var. Sıcak aynı yağ ve su gibi birbirlerine karışamıyorlar ve o alanda, çarpışma alanlarında yağışlar meydana geliyor.
Peki bu bir tek Türkiye'nin üzerinde mi oluyor? Yani Yunanistan'da ve Azerbaycan'da mesela bu olmuyor mu?
Bütün Akdeniz Havzası, bütün Akdeniz Havzası'nda, Yunanistan'da, İtalya'da, İspanya'da bütün o hattı, Akdeniz Havzası'nın tamamını buna dahil edebilirsiniz. Bu bir karşılaşma zonu.
Hı hı. Hı hı.
Eğer İzlanda alçak basıncı kendini çok güçlendiriyorsa, bu bizim yağışlı kuşak, şu ortadaki şeyden, oktan görebilirsiniz. Kuzeye doğru kayıyor ve Türkiye'ye yağış gelmesi imkanı azalıyor. Aslında şu anda tam da yaşadığımız bu.
Hı hı.
Türkiye'ye yağış getirecek sistemler Türkiye'nin çok kuzeyindeler. Eğer tam tersi durumlar söz konusuysa, İzlanda'nın yerinde yeller esiyorsa, işte Azor yüksek basıncı Yine ortalamanın daha altındaysa, daha hafif görüyorsak bu sistemleri, bu sefer yağış sistemleri daha güneye iniyor ve Türkiye o zaman nemli ve ılıman bir süreçten geçiyor. 2012 yılından beri Türkiye Kuzey Atlantik salınımın pozitif etkisi altında. Dolayısıyla yağışlar da tabii ki çok daha kuzeyde. Dikkat ederseniz haberlerde Avrupa'nın kuzeyi için inanılmaz yağışlardan söz ediyoruz ama Türkiye'de durum bambaşka.
Peki bu salınımın bir periyodu var mı?
Var. Bunun üzerine çeşitli rakamlar da var. Bazen 3-4 yıl olabilir, bazen 7 yıl, bazen 8 yıl. Yani çok net bir rakam yok. Kuraklığın en kötü noktası burada. Ne zaman başlayacağını ve ne zaman biteceğini bilmiyoruz maalesef.
Hı hı. Peki bu sene başladı ama değil mi? Yani bu salınım...
2012'de aslında başlamıştı ama kuraklık kümülatif olarak artan bir şey.
Hı hı.
2012'de başladı, 13'te şiddetlenmeye başladı. Çok net hissetmeye başladık. 2014'te aslında bunu göreceğimizi şimdiden sinyallerini veriyor. Ha şu olur, önümüzdeki sene de devam etmeye, yani Kuzey Atlantik salınım sistemi gücünü artırmaya devam eder. O zaman çok çok daha büyük kuraklıklardan, daha büyük etkilerden söz etmek zorunda kalabiliriz.
Peki o zaman yapacak bir şey yok. Yani biz hiç su kaynaklarını daha iyi kullanalım ya da işte küresel iklim değişikliğine karşı mücadele edelim diye uğraşmayalım. Zaten bu bizim dışımızda gerçekleşen bir durummuş, öyle değil mi?
Tam aksine. Tam aksine iklim değişikliğinin şöyle kötü bir tarafı var. Türkiye 1900'lü yılların başından beri iklim değişikliğinden etkileniyor ve şunu söylüyor iklim değişikliği. Evet, sıcaklıklar artıyor, yağışlar azalıyor ama bununla beraber bu tarz hava sistemlerinin kalıcılığını artırıyor. Sıcak alan dönem bir geliyor Kuzey Atlantik salınım sistemindeki bu pozitif dönem gibi ama süresini bu sefer çok uzun görmeye başlıyoruz. Ya da yağışı yeteri kadar almadığımız için su kaynaklarımız, su varlıklarımız kendi rezervlerini yeteri kadar dolduramıyor. İç Anadolu'da endüstriyel kullanım da bunda çok büyük etkindir ama bu kuraklıkla beraber yeraltı su rezervlerinde çok büyük azalışlar var. Sadece İç Anadolu ve çevresi değil, Akdeniz, Güneybatı, Ordu'da insanlar yağmur duasına çıkıyorlar. Dolayısıyla aslında biz iklim değişikliğinin zaten risk alanının altındayız. Azor buna geldiğinde Kuzey Atlantik salınımı bunu geldiğinde güçlendiriyor ama iklim değişikliği üzerine zaten çoktan alarma geçip bir şeyler yapmaya başlıyor olmamız lazımdı ki çalışmalar da var aslında bununla ilgili. Hem sivil toplumun hem de kamu kurum kuruluşlarının.
Ne yapılabilir peki? Yani bu çalışmalar ne netice verebilir?
Bireysel anlamda birçok şey yapabilirsiniz ama burada temel olan iklim değişikliği gibi büyük sistemlerde, özellikle etki alanlarında yapmak gereken ilk şey iklim değişikliği adaptasyon çalışmaları olmalı. Yani kurak bir havzada sulamalı tarımı teşvik ediyorsanız, pancar üretimini teşvik ediyorsanız bunda bir sorun var demek. Zaten İç Anadolu ve çevresinde yağmur yağmıyorken Suyu en çok tüketen ürün olan pancarı teşvik etmek mesela önemli bir handikap. Dolayısıyla iklim değişikliği adaptasyon çerçevesinde daha kuraklığa dayanıklı, yağmura daha az ihtiyacı olan ya da suya daha az ihtiyacı olan ürünleri ekmelisiniz ki ekimini ve dikimini yapmak gerekiyor ki su rezervleri üzerindeki baskıyı azaltalım. Ya da karbon salınımı, işte bununla ilgili verilen şeyler, çalışmalar, kuraklıkla ilgili afet sistemlerinin öncesinden takip sistemlerinin kurulması, Türkiye'nin bir eylem planının olması ilk çalışmalardan biri, ilk adım atılması gereken ilk adımlardan biri.
Size şimdi yarın ya da pazar günü hava nasıl olacak diye sormayacağım. Çünkü eğitiminiz ve çalışmalarınız bu yönde değil ama yine de işte hafta sonunda en azından bulunduğumuz coğrafi bölge için, Marmara bölgesi için işte yağış, kar beklentisi gibi durumlar var. Böyle bir şeyin olması halinde bu sürecin sonuna gelindiği ya da kırıldığı gibi bir izlenim edinmek mümkün mü?
Hayır, tam aksine. İlk yorumunuzda biraz belki vurgu yapmak isterim. Bununla ilgili bloglarda çok tartışma var ve genel ortalama karar noktası, özellikle bu konudaki uzmanların karar noktası Ocak ayına kadar karlı sistemlerden ziyade daha yağışlı. Aslında bugünkü gibi İstanbul ve çevresinde yaşayanlar bilirler. Geçişli yağış sistemlerinin olduğu bir süreçten söz ediyorlar. Şubat için böyle çok spekülatif şeyler var. Büyük kar yağışları ile ilgili öngörüler var ama atmosferin en güzel tarafı bu. Hiçbir şey tahmin edemiyorsunuz. Yarın kalktığınızda bambaşka bir manzaraya da kalkabilirsiniz. Bu bir bölümü işin. Ama diğer taraftan hayır, yarın kalktığımızda 50 santim kar gördüğümüzde panik olmamız gerekiyor. Çünkü iklim değişikliği şunu söylüyor. Ekstrem hava koşullarının fazlalığından söz ediyor. Normal, yani doğada görmeye alıştığımız hiçbir şey zaten normal, yani doğada görmeye alıştığımız hiçbir şey görmüyor olmak, gözlemlemiyor olmak bizim kafamızda, aklımızda, zihnimizde soru işaretlerine neden olmalı.
Peki benim zihnimde soru işaretleri var. Bir küçük reklam arası verdikten sonra o soruları size sormaya devam edeceğim.